BES Yayınları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Şevval Burkankulu ve bugün birazcık sosyalden bahsetmek istiyorum sizlerle. 3 tane öneride bulunacağım ve gerçekten de bu 3 öneriyi yaparsanız hani onun altında net görmeniz neredeyse imkansız ve 15-16'ları da yakında görürsünüz ki ben emin olun ki o 5.75 netlerden 17-18'leri gördüysem tamamen bu işleyişe bağlıdır. Umarım sizin de işinize yarar diyerekten hemen birinci maddeyle başlayayım. Arkadaşlar ikinci ve üçüncü madde toplam yarım saatinizi bile almayacak işler. Birinci maddemiz YGS'leri çözmek. O yüzden de ilk başladığınızda bir hafta belki de bir saatinizi alacak ama emin olun ki değecek. Arkadaşlar gidin ÖSYM sitesine girin ve YGS 2010-2017'ye kadarki YGS'lerdeki tüm sosyallerin çıktısını alın. Ve gerçekten de yani bildiğiniz her bilgiyi ortaya koyaraktan test şeklinde çözmeye uğraşın. Yapamadıklarınızın da YouTube'da zaten bir sürü soru çözümü var. İşte YGS 2010 coğrafya soru çözümleri dediğinizde illaki çıkar. Baktınız yapamıyorsunuz, okuldaki öğretmenlerinize sorun, arkadaşlarınıza sorun. Ama o soruların lütfen ama lütfen üzerlerine gidin. Emin olun ki ilk başta YGS 2010-2011'de çok zorlanacaksınız belki ama yavaş yavaş sonlara yaklaştığınızda hem taktiği anlayacaksınız hem de ilk zamanlarda çıkan kavram sorularını sonlarda çıktığında yapabilmeye başlayacaksınız ve bu sizi çok ama çok motive edecek. Coğrafyası zor, tarihi zaten çok zor. Çok fazla tarihte bile kavram var yani. Normalde biz YKS'de tarihin ezberden ziyade yorum çıkmasına alışırız. O yüzden YGS gerçekten de çok zorluyor. Ama çok şey katacaktır ki sınavda 165 dakika olmuşken sosyalden tarihten zorlamaları büyük ihtimal kaçınılmaz olacaktır. Lütfen ama lütfen YGS'leri çözün. Şu an çözmek için gerçekten de çok güzel bir zaman. Daha da ilerilere atmayın. Hele ki MSÜ'ye girecekseniz eminim ki şu son zamanlarda bir MSÜ çalışması da yapmak istiyorsunuzdur. MSÜ'de de sosyal zor çıkıyor. YGS'leri çözmekten daha iyi nasıl bir çalışma olabilir? Başka da bir şey olamaz. İkinci madde arkadaşlar, gidin BES yayınlarının Ulti Tarih Soru Bankası'nı alın. Ve nasıl çözeceksiniz biliyor musunuz? Bir tane test 12 soru mesela. Günde 3 test çözmeyeceksiniz. Günde bir test bile çözmeyeceksiniz belki de. Ben ne yapıyordum? Şöyle bir hedef koymuştum kendim. Hani şu üniteyi şu kadar zamanda bitireyim, şunu şu kadar zamanda bitireyim diye değil de. Diyelim ki A, B, C üniteleri var. Gidiyordum bir gün A ünitesinin birinci testinin ilk 6 sorusunu çözüyordum. Gidiyordum C ünitesinin birinci testinin ilk 6 sorusunu çözüyordum. Bu şekilde her konuyu taramış olurdum. Her konudan kavramları görmüş oldum. Yorum soruları görmüş olurdum. İşte İslamiyet'ten nasıl bir yorum gelir? Osmanlı'dan nasıl bir yorum gelir? Mustafa Kemal Paşa'nın zamanından nasıl yorumlar gelir? Nasıl zaman sorabilirler? Nasıl kavram sorabilirler? Bunları görmüş oldum. Yani neredeyse böyle yarım yamalak bir tarih denemesi çözmek gibiydi. Gidip de ben A ünitesini işte 3-4 günde bitireyim, B ünitesini şu kadar bitireyim desem son üniteleri çok geç görmeye başlardım. Ama ben güncel olaraktan sürekli deneme çözüyorum. Buna yetişmek için de en iyisini bu formül olaraktan gördüm. İsterseniz şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Hani bir günde 6 soru bana az, ben gerçekten tarihte yorumlamada çok kötüyüm derseniz A ünitesinin ilk 6 sorusunu çözersiniz, testi bitirmezsiniz, direkt B ünitesine geçersiniz. Öyle bir şekilde 12'ye ulaşırsınız. Ama gerçekten de bir tane üniteden değil, hep böyle farklı farklı ünitelerden çözmeye çalışın. Bir de tarih sonuçta günde zaten bir sürü paragraf çözüyorsunuz, Türkçe denemesi çözüyorsunuz. Belki de İnsan gerçekten de böyle paragrafa benzeyen şeyler çözmek istemiyor. Tarihte, felsefede full yorum içeriyor. O yüzden arkadaşlar konuyu değiştirmek gerçekten de zihninizi birazcık da olsa canlandırıyor. Hep aynı konudan çözseniz emin olun ki 2-3 gün sonra bu programı uygulamayı bırakacaksınız. Çünkü tarihten gına gelecektir. Bunun aynısını felsefede yapabilirsiniz. Felsefede yorumda çok zorlanıyorsanız BES Yayınları'nın Ulti felsefe kitabına TYT bakmanızı kesinlikle öneririm. Aradığınız her kavram, aradığınız her tür yorum sorusu mevcut. Gerçekten kolaydan ÖSYM seviyesinde muhteşem bir şekilde çıkan kaynak. Dediğim gibi ister tarihte, ister felsefede, ister ikisinde de yorumlarınız kötüyse ve kavram kazandırmak istiyorsanız kendine günde yani 6 soru çözmek, 12 soru çözmek emin olun ki 15 dakikanızdan fazlasını almayacaktır bile. Belki hoşunuza giden soruları kesersiniz, soru defterinize yapıştırırsınız. Sizi yoracak tek şey budur. Bir de öyle bir şey ki arkadaşlar, tarih ve felsefe çözmenin paragrafı da çok ama çok katkısı oluyor. Çünkü artık Türkçe'de paragrafları edebiyattan sormuyorlar. Felsefeden soruyorlar. Böyle daha daha sıkıcı metinlerden soruyorlar. Ona da bir pratik yapmış olursunuz yani. Ve son ama son önerim, üçüncü olaraktan en önemlisi, bol bol deneme çözün sosyalden. Kendinize mesela bir kamp yapın. İstediğiniz bir kitabı seçin ve bir ayda bitirmek için kendinize şart koyun. Ben bir ayda bunu bitireceğim. 20 deneme varsa ben bunu 20 günde bitireceğim deyin. Her gün düzenli olaraktan bir tane sosyal denemesi çözün. İyice analiz edin. Anlamadık bir tane bile soru bırakmayın. Artık o kadar avantajlıyız ki her denemenin soru çözümü var. Bundan faydalanın lütfen. Dediğim gibi bir tane deneme alıp muhakkak böyle her gün düzenli çözerekten bitirdiğinizde bunun aynısını paragrafta da problemde de görmediniz mi? Düzenli çözdünüz. Netleriniz yavaş yavaş artmaya başladı. Aynısı sosyal için de geçerli. İlk başta coğrafya zorluyor, iklimle bilmiyorsunuz, etmiyorsunuz. Son denemeye geldiğinizde iklimi sanki 500 tane video izlemişçesine öğrenmiş oluyorsunuz. Katkısı kesinlikle yadsınamaz. O yüzden deneme çözmeyi de ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu üçünü yaptığınızda dediğim gibi 15 netleri kısa süre içerisinde görmeye başlarsınız. O şekilde arkadaşlar, umarım işinize yarar bu tavsiyelerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve BES Yayınları YouTube kanalına abone olmayı da unutmayın. Çok güzel içeriklerle karşınıza gelmeye devam edeceğiz.